Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu en son aldığımız tablete e, kılıf yapacağız.
Sen konuş.
Bu kumaşı kullanacağız. Bu asker kamuflajı gibi bir tane kumaş bulduk. Bu kumaş satan yerler var böyle. Uygun fiyata kumaşlar alınabiliyor. Böyle kumaşı kestik ve de içine biz şey koyacağız arkadaşlar. Şöyle bir malzememiz var. Bu biraz kalın. Bunun incesini bulamadım. Bunu bir abimiz vermişti. Böyle alışveriş yaptığınız şeylerden çıkıyor. Böyle baloncuk gibi değil. Bu biraz daha sert. Balonların patlama ihtimali var. Bunda herhangi bir darbe emici bir özellik katsın diye bunu kullanacağız. İşte dediğim gibi kesip arkadaşlar şöyle ayar çekeceğiz. Ee, kendimiz kılıf tasarlıyoruz bu şekilde koruma için. Bunu biz taşımak için yapacağız. Taşıma kılıfı diyebilirim. Bunu kendimiz üretiyoruz. Yani bu tabletin içinde kaldığı zaman böyle olacak. Tableti içine koyup bak bu da biraz şey böyle kırıklı döküklü. Bantlarız orayı. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane e, panel gibi tablet boyutunda kestim şu köpük gibi olan şeylerden. Adını tam bilmiyorum. Şimdi ayrı ayrı koyup ortadan dikiş atıp e, katlayacağız. Ya bir nevi şey olacak, bir nevi e, darbe emici bir özellik olacak. Evet, bu şekilde. Bir deneyelim şöyle.
Böyle olacak Ali bak.
Bu şekilde olacak arkadaşlar. Şuraya, hı hı.
Şu altını şöyle dikeceksin.
Şuraya da dikeceğim.
Aha, oraya da dikeceksin.
Tam oluyor hemen hemen.
Aha, tam olacak.
Şöyle dikince tam olacak.
Hı hı.
Üstten bir giriş yaparız. Onun haricinde üstten mi yandan fark etmez ya.
Şuradan giriş yaparız. Üstten mi?
Üstten daha iyi olur gerçi.
Üstten yaparız.
Ya daha sıkı sıkı olur.
Aha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın gayet sandviç panel gibi oldu şöyle. Bu köpük bunların yine herhangi bir darbeyi emmesini sağlayacak. Tableti koruyacak. Özel bir kılıf tasarımımız oldu. Kumaşta dediğim gibi parça kumaş satan yerler var böyle. Çok uygun fiyata kumaşlar var. Herhangi bir kumaş türü alıp yapabilirsiniz. Bizde bu elimizde vardı. Daha önce böyle artık kumaşlardan. Onları değerlendirdik. Bu şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen hemen bitti gibi gördüğünüz gibi. Ee, kapadık. Yani sünger gibi olan yerler içinde kaldı. Koyalım içine. Bir de ek yaptık e, kapak yeri. Gayet sıkıntısız bir şekilde giriyor. Rahat bir şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu ek olarak sonradan yaptık. Ve kalem yerini unutmuştuk. Onu halledeceğiz. Şimdilik buraya bir plan yaptık bu şekilde.
Fakat e, buraya cırtlar dikileceği için bu kalemi üst tarafa koymayı planlıyoruz. Yani şuradan şuraya bir yer yapacağız şimdi kalem için.
Şuraya.
Tam gösteremedim. Şuraya yapacağız bir yer kalem için.
Hı hı.
Burası iptal olacak. Cırt dikeceğiz. Cırt cırtla kapanacak.
Şöyle şuraya koyacağız.
Dur onu bırak şimdi. Şöyle şey yapalım. Şu, şu şekilde kapanacak arkadaşlar. Şöyle taşımak için. Hatta buna e, dilerseniz şuraya işte tutma gibi, hani laptop'tan tutma şeyi gibi sap da yapabilirsiniz.
Ha,
Veya şu üstüne yaparsınız.
yaparım.
Şu üzerine dikilebilir.
Onu da yaparım. Sap istiyorsan yapıveririm.
Yani onda bakalım ihtiyaca göre yapılabilir veya şöyle elinizle tutup şöyle koltuk altında götürebilirsiniz şu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet korumalı oldu ve e, içinde köpük ol köpük gibi değişik bir materyal var. O da hafif, gayet hafif ve güzel. Fazla zaten kalın değil laptop orijinalinde. Bu taşımak için, işte bunu sık kullanıyorsanız çantanıza atmak için, işte işe gidip gelirken kullanıyorsanız götürmek için veya bunu pahalı laptop, pahalı bir ürün aldınız, düzenli koruyayım diye böyle bir şey yapılabilir. El emeği bir üretim oldu. Yani isteğimiz doğrultusunda, kendi ihtiyaçlarımız doğrultusunda böyle bir e, kılıf tasarladık ve diktik. Bunun hazır var mıdır bilmiyorum. Araştırmadığımda benzer çeşitleri bulunabilir ama bu daha değerli. Kendi yaptığınız için daha değerli. Ve ihtiyaca göre şekillenebiliyor. İhtiyaçlarınıza göre siz de değişik şeyler yapabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, herhangi bir ihtiyacınız var. Buraya işte bir göz yapıp buraya da işte kalemlerinizi, not defterinizi vesaire de koyabilir, normal kalem not defterinizi koyabilirsiniz.
Aynen.
Veya herhangi ihtiyaç doğrultusunda kendiniz böyle bir ürün geliştirebilirsiniz. Bizim ürünümüz bu. Samsung Galaxy Tab S altı Lite ürünümüzü e, yine kutu açılışını yükledik kanalımıza. Aynı şekilde böyle bir kılıfımızı ve aldığımız kılıfları da paylaştık sizle. Bu tarz videoların devamı gelecek. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.